Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Evet, fal yorumcusu Burçlar kanalındayız. Balık burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili balıklar. Hemen burada görüyor musun? Minik bir tane yavru kuş çıkmış. Çok beslediğin, emek verdiğin bir şeylerin artık böyle meyvesini yemeye başlayacaksın. Hemen burada birisi var. Böyle bir elinde büyüteç var bak. Bir şeyleri sanki böyle bir yerde bir yazı var, onu okuyor bak. Bir yerlere imza atmanız gerekebilir. Bu imza konularıyla ilgili ya biraz erteleyin ya da böyle biraz daha kendiniz, ya bence erteleyin. Eylül ayına kadar ertelemenizde sizin için faydalar var. Çok inişli çıkışlı hayatım var. Hemen böyle şu ara mesela 4-5 kişiyle böyle güzel bir tatil yapıyor olabilirsin. Güzel bir tatil yerinde olabilirsin, eğleniyor olabilirsin. Çünkü çok yoğun bir iş hayatın var ve gerçekten böyle bu iş hayatında çok yoruluyorsun. Ve şu anda bir enerji depolama, tatil yapma gibi bir durumun var. Böyle müzikli ortamlarda falan çıkmışsın. Orada bir ateş, tam fincanın ortasında bir ateş yanıyor. Demek ki dileklerin var ve dileklerinle ilgili de önünde kapılar açılmaya başlıyor. Yalnız evet, her zaman olduğu gibi çok büyük hala dedikodular var. Şimdi burada Vildan gibi bir isim çıkmış ya da böyle masal gibi bir isim çıkmış. Evet, bazı isimler çıkmış. <clears throat> Karıncalar var. Demek ki maddi açılardan rahatlama yaşayacağın güzel bir döneme giriyorsun. Şimdi buradaki binayı gördüm bak. Sanki böyle bak yüksek bir bina. Hemen burada başka bir yüksek bina. Arada bir köprü geçiyor sanki, gördün mü? Bak alt tarafı otopark falan gibi. Şimdi böyle büyükçe yüksek katlı bir bina ile ilgili bak şurada kuş var, haberler geliyor. Şimdi senin eğer böyle bir bina ya da böyle bir yerin var, burası yapılıyor, işte burayı satmakla ilgili durumların var. Burada bir sözleşme okurken çıkmışsın. Şimdi bak bununla ilgili bir gelişmeler olmaya başlayabilir ama hemen değil. Bak ne zaman biliyor musun? Artık böyle hani 2025'e gireceğiz, belki ikinci, üçüncü ay gibi biraz daha zaman var çünkü. Şimdi aileyle ilgili aile konuları senin çok gündemin olacak. Bak mesela bir ev değiştirme, taşınma, işte bununla ilgili hareketli zamanlar. Yani büyük bir masraf yapmak zorunda kalabilirsin. İşte taşınmak, evde çıkacak bazı durumlar, tadilatlar, tamiratlar gibi bazı durumlar olabilir. Mesela bak şurada birisi var, sırtında bir çantası var. Sırt çantasını almış gidiyor bir yere. Burada mesela birbirine sarılmış insanlar çıkmış. Çok büyük bir kalabalığa gireceksin ve orada görmediğin insanları görüp birbirinize sarılabilirsiniz. Şimdi Şimdi birilerinin aile büyükleriyle alakalı, mesela amca olabilir, baba olabilir, baba tarafından erkek bir akrabayla alakalı. Şimdi onun bir takım söylemleri seni kızdırabilir. Hani böyle baba yerine koymuşsundur. O da buna güvenerek sana bir şeyler söyleyecektir. Bunlar seni biraz kızdırabilir. Evet, iş konularında çok koşturmacalarım var. O kadar çok koşturuyorsun ki. Yani bu koşturmacalardan yorulmuşsun. Artık biraz böyle daha sakin, daha huzurlu bir hayat istiyorsun. Belki böyle şehir dışına bile taşınabilirsin yani. Hani uzak yerlere taşınmak, belki deniz olan uzak yerlere gitmek, daha sakin bir hayat sürmek. Şehir hayatından biraz sıkılmışsın sanki. Evet. Bunun yanı sıra hayatında Eylül ayında evet bir dönüm noktası olacak. Gerçekten çok güzel bir dönüm noktasına giriyorsun. <clears throat> Orada çok ani kararlar alabilirsin. Evet, çok ani kararlar verebilirsin. Mesela Temmuz ayından beri Ağustos ayı da dahil böyle gerçekten seni çok yordu. Çok böyle ne derler, çok yoruldun, çok yıprandın. İşte bu dedikodular, laflar, sözler, bu tartışmalı durumlar seni çok yıprattı. Evet, Eylül ayında daha tepkisel kararlar verebilirsin. Hayatındaki insanla ilgili, yani ailenle ilgili bazı kopuşlar olabilir. Dikkat et. Evet, bazı bitişler olabilir. İlişkilerle ilgili çok değişimler olacak gibi görünüyor. Yani mesela hoşnut olmadığın, sürekli problemler yaşadığın bir ilişkin varsa evet bu ilişkinde bitişler olabilir. Ama böyle hani mesela çok güzel bir birlikteliğin var. Bak şimdi sana ne göstereceğim. Elinde flütü, bak bacağını şöyle gördün mü? Tek ayağını uzatmış, tek bacağını kırmış, elinde flüt var. Böyle flüt çalan, yan flüt biliyor musun? Onu çalan birisi var. Evet, sana güzel şeyler söyleyen, hayatına girmeye çalışan birileri var. Bu insan kimse, adının içinde E harfi olabilir. Belki bununla ileriye doğru, ileriye yönelik bir ilişkin olabilir. Bununla evlilik yoluna gidebilirsin. Çünkü seni mutlu ediyor. Şimdi bazı miras konularıyla bir miras konum varsa bununla alakalı hemen böyle 5 vakte kadar bir hareketlenmeler olmaya başlıyor. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Evet, dedikodular yoğun, sıkıntılar da yoğun ama geçecek, merak etme, geçici. Hepsi geçici arkadaşlar, hepsi geçici. Birbirlerine sırtını dönmüş birileri var. Şimdi böyle birbirlerine sırtını dönmüşler ama böyle eşi dostu arkadaşları sayesinde yeniden bir araya getirecekler birileri bunları ama olacak mı dersen karar aşamasındalar.
Şurada deniz dalgaları gibi. Deniz dalgaları gibi bir dalgalar çıkmış. Evet. Şimdi bak, Eylül ayı gibi büyük kararlar alma aşamasına geleceksin. İşte burada kaderin seni hani o bir karar vermek istiyorsun ya Eylül'le birlikte. En doğru kararı vereceksin, merak etme. Hani şimdi burada ben ne karar vereceğim, nasıl olacak falan gibi düşünme. En doğru kararı o anda vereceksin. Zaten doğru karar neyse kaderin seni oraya doğru yöneltecek. Kaderin seni oraya yönlendirecek yani. O doğru karar neyse onu da en güzel şekilde alacaksın, merak etme. Şimdi ailen tarafından bazı şeyler sana diretiliyor olabilir. Yani böyle mesela ne olabilir? Bazı insanlara tahammülün kalmamıştır ya da eşine tahammülün kalmamıştır ama ailen seni o tarafa doğru diretiyordur ya da sana destek olmak istemiyorlardır. Ya bunlarla alakalı gerçekten çok sıkılmışlıklarım var. Hani böyle sana destek olsunlar istiyorsun, istemiyorlar. Ama şöyle de bir durum var. Zor zamanlarını yalnız atlatanlar başkalarını hayatlarında istemezler. Öyle değil mi? İyi zamanımda ne yapayım? Zor zamanımda yoktun. Bu senin kısmetin. Burada bazı böyle hareketlilikler var. Evet. Bazı koşturmacaların olacak, kısmetlerin var, bolluğun bereketin artıyor, almak istediğin bazı şeyler var. Onları almakla ilgili yolun açılıyor. Bir kere büyük bir tavus kuşu çıkmış. Çok büyük mutluluklar yaşayabilirsin. Çok büyük bir iş fırsatı yakalayacaksın bak. Bir tane kuş böyle, bir tane kuş da ters duruyor sanki ve sen buradasın. Kollarını bağlamışsın, etrafındaki insanlarla iletişimi kesmişsin, kapatmışsın kendini. Burada bir masa var. Masada oturuyorsun. Demek ki bu senin çalıştığın yer olabilir. Çalıştığın yerdeki insanlarla biraz aran bozulmuş olabilir. Burada yüzünde maske olan insanlar var. Etrafındaki insanlara dikkat et. Burada birileriyle görüyor musun bak, uzun zamandır görmediğin kimselerle tesadüfi karşılaşmalar yaşayabilirsin ve onlarla böyle hoş bir vakit geçirebilirsin. Burada bak bir su şişesi var, görüyor musun? Yani bu su şişesi farkındaysan ağzına kadar dolu. Birileri gerçekten seni böyle hani ne derler artık böyle tepene kadar doldurmuşlar. En sonunda böyle patlama noktasına kadar geleceksin yani. Eğer biraz daha üstüne gelirlerse gerçekten patlar. Hani deriz ya, patlamaya hazır bomba gibi. Evet, gerçekten daha fazla üzerine gelirlerse, benimkiler gene kudurdu. Patlamaya hazır bomba gibisin. Gerçekten patlayacaksın yani.
Dikkat etseler iyi olur. Evet, planlı hareket et, planlı ilerle. Mesela bir mahkeme durumun varsa, adaletle alakalı durumların varsa, evet bir mahkeme konusu varsa bununla ilgili biraz mücadele etmek zorunda kalacaksın. Sabret diyor sana bak, sabret. Hayatındaki insanlarla ilgili, özellikle de kadınlarla ilgili şüphelendiğin birileri var. Sezgilerin o yönde ve sezgilerine güven. Hayatına bir düzen getirmeye, artık hayatına bir düzen, bir tertip gelmeye başlıyor. Özellikle de bak toprak grubundan, yani toprak grubu neydi? Boğa, Başak, dur bakayım. Arkadaşlar unutuyorum artık, yani böyle şey yapmayın. Evet, Oğlak, Boğa, Başak değil mi? Oğlak, Boğa, Başak grubundan bir erkek diyelim. Bir bayan, Oğlak, Boğa, Başak grubundan bir bayanla alakalı böyle değişken karakterle, hani böyle bir dediği bir dediğini tutmayan bir bayanla ilgili hayatına bir düzen getireceksin. Yani onu hayatından gönderebilirsin. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Aynı kişi tarafından gerçekten çok zorlanabilirsin. Dikkatli ol. Gerçeklerden kaçma. Gerçeklere bütün olanca hani böyle şeyinle, gücünle gözlerini aç, tamam mı? Kendini güvende hissedeceğin zamanlar yakın. Evet, çok güçleneceksin. Çok güçleneceğin zamanlara giriyorsun. Hani böyle bir orta yolda buluşmak gibi bir şeyler olabilir hayatındaki insanla ama hane içerisinde birazcık huzursuzluklar var. Ve böyle kaybetmiş olduğun insanlarla ilgili bu aralar aşırı duygusallık. Hani böyle bu aralar çok geçmişe gidiyor olabilirsin. Bu aralar hep böyle geçmişteki kayıplarını düşünüyor. Onlarla adına üzülüyor olabilirsin. Evet, tutkularının peşinden gideceksin ama kaotik dönemlerden geçiyorsun. Dikkat et. Aşk konularıyla ilgili hayatına yenilenmeler, yeni fırsatlar geliyor. Evet, bir büyüme dönemine giriyorsun ve bu dönemde bir bayanla ilgili kararsızlıkların var. Ya onun hayatında tutacaksın, devam edeceksin. Bu senin arkadaşın olabilir, akraban olabilir, kardeşin olabilir. Ya da onunla ilgili, çünkü güvenmiyorsun artık ona. Ya hep ya hiç diyeceğin bir döneme girmişsin artık. Çok çalışkansın, çok çalışıyorsun ve böyle sürekli çalıştıkça sorumlulukların artıyor gibi görünüyor. Evet, önemli ayrıntılar ve detaylara odaklanman lazım. Şimdi bir son ve bir bitiş yaşanacak hayatında. Bu sanki yani bu senin işinle gücünle alakalı olabilir ya da hayatındaki insanla ilgili olabilir. Çünkü artık özgür olmak istiyorsun. Özgürlüğünün kısıtlandığını düşünüyorsun.
Evet, hayatınla ilgili riskler alacaksın ve yeni başlangıçlar yapacaksın. Sosyal çevrendeki dostlarınla böyle daha duygusal, böyle duygusal, nostaljik zamanlar geçirebilirsin. Onlardan çok güzel destekler göreceksin. Evet, çok güzel destekler ve yardımlar göreceksin. Dikkat et çünkü böyle hayatındaki insandan geri dönüşler, hani geri dönmek isteyebilir, hayatına bir şekilde bir yerlerden geri girmek isteyebilir. Geri böyle biraz çaba sarf edecek gibi görünüyor. En nihai kararını zaten sen Eylül, Ekim gibi vereceksin. Onu da dediğim gibi zaten o kararlar da kadersel verilecek yani. Nasıl olacak? Kader seni bir yola sokacak, sen merak etme. Evet canlarım benim, sevgili balıklar. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.